Merhaba, Birgül'ün Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere glutensiz ıspanaklı pasta yapacağım. Ben glutensiz un kullanmayı tercih ettim. Sizler de normal un kullanarak da yapabilirsiniz. Glutensiz ıspanaklı pasta için gerekli malzemeler: bir buçuk su bardağı şeker, dört yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, iki paket kabartma tozu, üç su bardağı glutensiz un, bir miktar ıspanak. Kremamız için malzemeler: bir su bardağı şeker, beş yemek kaşığı glutensiz un, bir yumurta sarısı, bir litre süt, bir kutu krema. İlk önce ıspanaklarımızı tenceremizin içine koyup üzerine sıcak su döküp yumuşayana kadar pişiriyoruz. Kekimiz için çırpma kabımızın içine yumurta ve şekerimizi koyup yumurtamız köpürene kadar çırpıyoruz. Haşlayıp suyunu sıkıp blenderdan geçirdiğimiz ıspanağımızı koyup çırpıyoruz. Sıvı yağımızı koyuyoruz. Son olarak da glutensiz unumuzu, vanilya ve kabartma tozumuzu koyup tekrar çırpıyoruz. Kek harcımızı yağladıp unladığımız fırın tepsisine döküp yüz yetmiş beş derece fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişerken biz de diğer taraftan kremamızı hazırlıyoruz. Tenceremizin içine yumurta, şeker, süt ve glutensiz unumuzu koyup sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kremamızın soğuması için bir kaba boşaltıyoruz. Soğuyan kremamızın içine vanilya ve kremayı döküp mikser yardımıyla çırpıyoruz. Pişen kekimizi servis tabağına ters çeviriyoruz. Kekimizi ortadan ikiye kesiyoruz. Kestiğimiz kekin içinden pastamızın üzerine süslemek için ayırıyoruz. Keklerimizin her iki parçasını bir bardak sütle ıslatıyoruz. Kremamızın yarısını içine koyup üzerine damla çikolata serpiştiriyoruz. Kekin diğer tarafını üzerine kapatıyoruz. Kalan kremamızı pastamızın üzerine döküyoruz. Son olarak da içinden ayırdığımız kek parçalarını ufalayıp pastamızın üzerine serpiştiriyoruz. Glutensiz ıspanaklı pastamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.